Türk modern resminin en büyük isminin şu an yanındayım. Burhan Doğançay. Burhan Doğançay demek e, o kadar çok şey ifade ediyor ki aslında gerçekten özgünlüğüyle, e, Türk resmine katkılarıyla müthiş bir isim. Aynı zamanda aynen Erol Akyavaş gibi e, MoMA'ya kabul edilen ilk iki büyük Türk ressamdan biri Burhan Doğançay. Burhan Doğançay demek kent duvarları demek, biliyorsunuz. Kent duvarları demek de o toplumun, o e, dönemin, o dönemin insanının e, yansıması. Onun için kent duvarları insanoğlunun ya da toplumların duvarlara yansıttığı işler. Ve o dolayısıyla biliyorsunuz duvarlara konsantre oldu ve burada da yetmiş altı tarihli bu eserinde de son derece çekici bir kırmızı fon kullanmış ve önünde de hemen hep herkes şu an düşünüyor eminim, Kurdelalar serisine bir haber vermek üzere. E, Kurdelalar serisi geliyor diyor. Onun tipik e, kent duvarları serisinden bu iş. Aynı zamanda hani onun o çok sevdiği çifte gerçeklik dediği gölgelemelerde de kaligrafiye bir gönderme görüyorum. Bakın burada da o Koniler serisi gelecek. O başyapıt olan Mavi Senfoni'nin biliyorsunuz e, konusu şeyi, tekniğidir Koniler serisi. Burada hem Koniler serisine hem Kurdelalar serisine hem de Çifte Gerçeklik serisine Doğançay'ın sanatının bir özeti olarak hepsini aynı anda görebiliyorum. Ama arka fonun kırmızı çekiciliği de resme ekstra bir e, güzellik katmış. Burhan Doğançay'dan bir başyapıt olarak değerlendirebiliriz.